Celali Tuning YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugünkü randevu olan aracımız Mercedes Vito'ydu. Araç birden ön sürülmüş. İşte tamponlar, body kitler, içleri döşemeleri, televizyon vesaire elektrik aksamlarıyla biraz oynatılmış ama aracın ses sisteminden ve görüntü sisteminden müşterimiz memnun değildi. Geldi bize biraz elden geçirdik. Önce dış aksamı göstereyim. Bu araçlarda port bagaj, şu gri gösterir misin Ali Usta? Bunlardan takınca yolda biraz savrulma yaptığı için araca ara atkı ve tavan sepeti uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi orijinal tavan çıtağına monte oluyor. Çok güzel bir şekilde durdu. Tavan sepeti uygulaması yaptık. İç aksama gel Ali Usta. Araçta televizyon mevcuttu arkadaşlar. Televizyon çekmiyordu. İşte müşteri kullanamıyordu ya da USB'den bir şeyler falan izliyordu. Sadece televizyondan ses geliyordu. Ne yaptık? Burada eski bir tane teyp vardı. Bunu söküp yerine 7 inç Bluetooth'lu USB'li bir cihaz uygulaması yaptık. Ve aracın televizyonun sesini buraya verdik arkadaşlar. Aynı zamanda IPTV özelliği bu özellik. IPTV özelliği uygulaması yaptık. Neler var bunda? Netflix uygulaması var. İşte YouTube, internete girebiliyorsunuz. Aynı cihazınız buradan Android bir teyp gibi oluyor. Bu bizim YouTube kanalımız. Mesela şöyle Netflix diyelim. Netflix internet olmadığı için şu an çalışmıyor. Wi-Fi üzerinden çalışıyor bu cihaz arkadaşlar. Wi-Fi'den şöyle bağlanalım. Wi-Fi şifremiz bizim cep telefonu numaramız 545 540 44 65, bir de nokta var. Ah, U'ları yanlış yaptık. Aşağı inelim derken U'ları basmışız. Şöyle Wi-Fi'ye bağlanıyoruz. Bu IPTV arkadaşlar, Prime Video var, Netflix var. Bu ürün Xiaomi'nin ürünü. Çok güzel, hızlı bir ürün. Şöyle Netflix diyelim, Wi-Fi'ye bağlandı. Telefonunuzdan modem vererek bu cihazı aynı bir Android tape gibi kullanabiliyorsunuz. İşte Google'a girebilirsiniz. Play Store üzerinden uygulama indirebilirsiniz. Şöyle Netflix'i gösterelim usta. Netflix'ten film, dizi izleyip seyredebilirsiniz. YouTube'dan da keza aynı şekilde aynı uygulamayı yapabilirsiniz. Play Store, işte YouTube Müzik vesaire vesaire.
Biliyorsunuz bu uydu işi problemli bir iş. Her yerde çekmiyor televizyon. Bunda bir sürü kanal mevcut. İstediğiniz kanalı internet üzerinden izleyebiliyorsunuz. YouTube'u da kullanabiliyorsunuz. Tekrardan söyleyeyim. Bu televizyonun sesini arka taraftaki sisteme bağladık. AUX üzerinden buradan bütün sesi dinleyebiliyorsunuz. İşte elektrik aksamlarını kontrol ettik. Elden geçirdik. Bu arada yaptığımız işlemler bunlardı. Tavan sepeti, ara atkı, işte ekranlı teyp, IPTV uygulaması ve televizyonun sesini hoparlörlere verdik. Yaptığımız işlemler bunlardı. Sizin de bu tarz gibi işte şikayetçi olduğunuz konular varsa gelirseniz yardımcı oluruz arkadaşlar. İstanbul Esenyurt'tayız. 10 yıldır profesyonel ustalarımızla hizmetinizdeyiz. Bir gün öncesinden randevu alarak bu işlemlerin hepsini sizler de ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Telefon numaramı söyleyeyim tekrardan: 0545 540 44 65. Kanalımıza abone olup bizlere beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.